Şimdi çocuklara sürpriz yapacağım. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Çocuklar! Haybob! ya bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız tamam mı? Evet hesap makinesi var bakalım çıkacak mı? Bir dakika. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sizinle güzel bir oyun oynayacağız tamam mı? Ama. Bir kutu toy box'u ben saklayacağım. Ya, Bak mi? buraya saklayacağım. Ee, sizin odanıza saklayacağım. Belki da saklayabilirim. Tamam mı? En çok toy box'u bulana ödül var. Ya. Tamam mı? Evet. Ne? Evet. evet. ne? Hepsini açacağız diyor şaşkın hayır olmaz. <laughs> tamam mı oğlum bakayım neredeymiş bu hesap makinesi. Hep her şey bu hesap makinesinin yüzünden oluyor zaten. Şuna. <laughs> şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sen şimdi gidiyorsunuz odaya, diğer odaya gidiyorsunuz. Tamam mı gençler? Ben sizi çağıracağım. Hadi bakalım gidin. Şimdi ilk önce odadan başlayalım buraya kaç tane saklayalım şöyle Allah Allah düştü şöyle saklayalım bakalım gel gelin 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 hemen bir tanesini şu yastığın altına koyalım bir tanesini bu yastığın altına koyalım şuradan görünmesin hmm, bunu da bunu da nereye koyalım yok oraya koymayalım Şunun içine koyalım. Sepetin içine koyalım. Nasıl dağınık anlamazlar biri, Görmezler zaten. Hmm. Sonra bak şimdi şu sarıyı var ya. Şunu şuraya koyacağım ki. O da sarıya görünmesin. Heh. Tamam. Başka. Uf ne kadar çok ya. Yarısını buraya koymam lazım. Bak şimdi şöyle. Bu arada kalsın. Heh. Şurada kalsın. Görünmesin. Hmm, nere koysam, nere koysam, nere koysam. Ay dur, heyecanlandım. Şunu da şuraya koyacağım arkadaşlar. Evet. Sonra. Aa, bakın ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Bunların burada <laughs> örümceği vardı. Bir de faresi vardı. Bunları da saklayalım. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi dur. Gidelim bakalım. Gidelim gidelim gidelim. Bak oynuyorlar içeride. İçeride nasıl oynuyorlar? Şunun bir tanesini şuraya koyacağım. Hı. Oradan görünmez. Şunları mutfağa gideyim. Şunları da bir tanesini şu meyvesi bitin arkasına bir tanesini zambaniyeye bir tanesini şuraya çekmeceye koydum hmm. şunu da kapının arkasına koydum Kapadım. ay dur gidiyorum şuradaydı buraya koydum mu buraya koymamışım bunu da, ah, şöyle koy çok görünmesin orada. Şimdi içeri gidelim. Şimdi şunu var ya <laughs> şuraya koyacağım böcek. Şuraya bir tane koyalım. Bak oyun oynuyorlar içeride. Kapılarla oynuyorlar. Bir tanesini çiçeğin arkasına koydum. Uf, ne kadar çok var böyle. Bir tanesini buraya koyduk. Şunu da şunun arkasına koysak olur mu acaba? Neyse olur. Oraya koyalım. Gidelim. <laughs> şu, şu, fareyi şuraya koyalım. Bakalım ne yapacaklar. Şunu Oppa yastığın arkasına. Şunu şuraya gidelim. Şunu şuraya. Sonra bakacağız en çok Toy Box'u bulana ödül vereceğim. Şunu da şöyle yere koyduk. Tamam. Hmm, bunu bunu nereye? Ya bakın burada. Burada ne var? Burada çubuk oyunları var. Buraya koysam bence görmezler. Hatta oraya bir tane daha koyayım. Şu kırmızıyı da koyayım. Bu kadar çok var ki. Tamam. Anlamasınlar. Şöyle tamam. Hmm, kaç tane kaldı? Oo daha var. Şunu da. Nereye koyacağım ya? Yere koyayım. başka? Nereye koyacağım ya? Hmm. Şuraya koydum. Mutfak. Biraz daha mı mutfak koy? Dur dur dur. Battaniyenin içine koyalım arkadaşlar. Evet. Son 3 tane kaldı. Bunları da alalım. Hmm. nereye koysak? Nereye koysak? Yine mutfağa geldim. <laughs> Ay çok şaşırdım. Nereye koyacağım bilemedim. Şunu da şuraya attım. Evet. Son iki tane. Son iki tane odalarına koyayım. İki tane odalarını koyacağım. Hmm. Şöyle yapayım mı? da olmadı ki. Nereye koyacağım? Şurası boş. Şuraya koyayım. Biraz da zorlaştırmayayım kolay olsun. Şunu da nereye koysam nereye koysam. Şunu da şöyle koysam bir yere ama bilemedim. Şu yeşil ya. Şunun arasına koydum. Tamamdır arkadaşlar bitti. Bakalım onları da açacağız bakalım içine ne çıkacak. Şimdi çağırıyorum çocukları. Çocuklar. Bak boşalttım. Şimdi bir kutu toybox'u sakladım her yere. Mutfakta bir dakika. Mutfakta var. Oturma odasında var ve sizin odanızda var. Hazır mısınız? Bir dakika. Bir saniye. Hazır mısınız? Sen de eline bir sepet al Mers. Sen ne sepet al anneciğim eline? Hadi bul sepet. Şimdi oturma odasından başlıyoruz. Koşun çocuklar. Koşun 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 koşun. Bak bunu görmedim. Şaşkınlar. Hadi bakalım. En çok bak paylaşmak yok. En çok kim toplayacaksa ona ödül var. Ben orada başlayacağım. Tamam başla hadi bakalım. <laughs> Becer, Aa, Çınar buldu. Hadi bakalım başka. Hadi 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 hadi. <gülüyor> <gülüyor> Aa, iki tane buldu. Hadi buldun mu? Fare mi var? Fare varmış. Hadi Çınar, hadi. Hadi Çınar, hadi. Ya Çınar hep geç kalıyorsun böyle. <laughs> Bak Mert'e bak Mert her yere bakıyor. Mert her yere bakıyor. Çınar çabuk. Oo. Her şeyi buluyor. Buldun mu Çınar? Hadi bakalım. <laughs> Allah düşüyordun Çınar. Çınar hadi. Çınar hadi. Hadi ben alıyorum. Hadi bakalım. Hadi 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 Baba. Tamam. Dur ama daha burası bitmedi. Hadi. Bitmedi. Çınar. Çınar orada yok. Ben sana söyleyeyim. <laughs> orada yok. Çınar kapatın çekmeceleri düşmesin. Hadi iyi bakana bak. Ben çok hay ona ben koyacağım sonra Bakacağız bakalım dolmuş mu dolmamış mı? Hadi bakalım. En çok bulana ödül. Hadi bakalım. Her yere bakın bak her yere. Bakayım. Çınar ya. Çınar bulamıyorsun. Hadi bak burada daha çok var. Hadi hadi. Ha, buldu. Hadi bakalım Mert. Mert sen çok uyanıksın var ya. Çok da zekisin. Aha, Çınar da buldu. Evet zeki bir çocuksunuz. Hayır daha bitmedi daha var. O kadar <laughs> çok toy box var ki. Evet, çerçevenin arkasında daha var bitmedi ama. Daha var, <laughs> daha var. <laughs> Ay çiçeğime de dikkat <laughs> et. <en. gülüyor> Hadi daha var, daha var. Soğuk sıcak oynayalım mı burada <laughs> bir? Tamam. Mert ılıksın şu anda. Ilık. <laughs> Ay nerede? Bak yine mutfağa gitti şaşkın. Tamam hadi başka. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Buldunuz. Bakayım ama ama dağılıyorsunuz. Hanginizin peşine gideceğim? Hadi başka var burada var ama. Mert'ciğim burada var gel. Daha burası bitmedi. Nerede? Ben görüyorum aslında ama. Ben görüyorum. <laughs> Buldun mu? <laughs> Buldun. O kadar yok. Oralarda yok. Şimdi bakalım mı mutfağa mı gidelim? Hadi bakalım. Yavaş. <laughs> yavaş, yavaş. Yavaş. Allah şaşkınlar. Çınar. Seni geri kalıyor. Allah bak görüyor musun? Hemen de buldu. Of en çoğunu sanki Mert buldu gibi. Hadi hadi hadi. Başka var. İyi bakın her yere. Evet buldun. Var yine bitmedi. Kapat orayı tünel. Allah korktum. Bak var her yere bakın. Halıların altlarına kadar bakabilirsiniz. Allah buldu. Burası da bitti. Hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Çınar gel. Bekle. Bekle bekle bekle. Hile yapmak yok. Çınar koş artık hadi. Of. Çınar hep geç kalıyorsun sen. Ben bakacağım. Çınar hadi. Burada yok Şöyle. Bu Çınar, da da yok. Çınar ah, iyi bak ben her ben yere. Çekme, ama kopya vermek yok. Tamam kopya vermiyorum. Ah, bak, ah. <laughs> Çınar buldu. Ne ben yapıyorsun ben doldurdun ben sepetini. Bak ben onu <laughs> Hadi bakalım hadi hadi her yere bakın. Hayır boşaltma. Bakacağız şimdi. Çınar hayır çınar çınar çınar. Koymak yok içine. Ya hadi seni çınar bul artık. Ne demek bulamadım aslında gözünüzün önündeki şeyleri göremiyorsunuz. Özellikle de Çınar sen yani. Çınar göremedin. Çınar bak Mert'in baktığı yerlere bakıyor. Orada yok. Bak. Ödülleri Mert alacak sanki. Ödülleri Mert alacak. Bak görüyor musun? <laughs> Çınar sen hala sandalyeyle mücadele ediyorsun oğlum. Hadi. Anne salonda da olur. Olabilir. Bak. <laughs> Buldun. Çınar oralara koymadım. Oralar tehlikeli diye oralara koymadım. Hadi bakın bakalım. Ama bak Allah. burada çok var aslında. Allah, yemin et. Evet hadi bakalım çocuklar. Hadi bir yerlere bakın. Oyuncakların içine bakın. Vallahi. Hadi oyuncaklar. Evet buldun. Çınar sen ne yapıyorsun? Aa, <laughs> Mert hepsini buluyor. Mert senin sepetin doldu. Doldu. Çınar. Hadi artık. Çınar sen ne yapıyorsun orada hala? Çınar hep bakıyor ama hiç görmüyor. Hiç. Şimdi onu da görecek Mert. O zaman göreceksin bak sen. Hadi artık. Aa, sen de buldun. Bakalım başka var mı? İyi bakın ama. Hmm, bakayım Çınar ya. Oo, Çınar sen ödülü kaybettin sanki. Ben artık. Hadi artık. Şimdi sayalım mı onları? Hayır. Bakalım mı? Tamam olmuş mu? Bir, bir bakalım mı? Ben ne kadar şey aldım. Senin az oldu. Getir bakalım Mert. İlk önce seninkini koyacağız buraya. Otur bakalım. Otur. Otur. Evet. Say bakalım. Dur Çınar. Bir. Pembe. Hayır öyle değil. Öyle değil. Bir. Şunun içine koyacaksın. Say bakalım. Bir. Evet. İki. Evet. Üç. Oğlum ne yapıyorsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya ne yapıyorsun? Şaşkın. Tamam bu oyunu zaten Mert kazandı. Bakayım ben bir sayayım. Ben. Evet arkadaşlar hepsini bulmuşlar ve en çok bulan da Mert. Yani ödülü Mert kazandı. Bu da Oy. hayır. hayır hayır. Allah kahve Hayır. Çınar'a bak. Bir dakika. Hayır, hayır. O ödül değil ki. Size başka hayır. Başka ödül vereceğim size. Tamam mı? Bekleyin şimdi bekleyin. Ödül olarak bunlardan mı istiyorsunuz? Evet. O zaman bir tane seç bakalım içinden. Bir tane. Hay bir tane seçiyorsun. Bir tane. Al tamam tamam bir tane yeterli. Şimdi açın bakalım göreceğim ne çıktı. Hesap ben çıksın bana. Hadi bakalım ne çıkacak. Ağır mı? Bir salla bakalım ağır mı? Ağır mı? Çınar. Seninki ağır mı? Hadi bakalım açın. Allah Çınar nasıl açtı. Sakız çıktı içinden. Çınar yardım edeyim mi? Tamam. Sakızını keneye alıyor? Tamam kenara koy sakızını. Çınar sen de sakızını kenara koy. Bakalım oyuncak ne çıkacak içinden. Ver ben alayım onu. Hadi bakalım. Bu ne Hadi bakalım. Hadi bakalım aa, ne çıkacak? <laughs> Hesap makinesi yaptı. Çok, çok mu sert? Bakalım ne çıkacak? Yırtabilirsin ya kutuyu. Bak Bakayım. Ne o? <laughs> Çınar sende ne çıktı? Bu. Ana bu ne? Aa, aa ne o? <laughs> aa değişik bir şey çıktı. Yok yok. Hmm, ne çıkmış? <laughs> Allah vermedi. Bakayım. O zaman ne diyoruz arkadaşlarınıza? Gülseyiz. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.